Selam dostlarım. Waterfall Farm oyununda kazanç yöntemlerinden birisi de shell alıp satarak kazanç elde etmektir. Bunu hemen nasıl yapılacağını gösteriyorum size. Öncelikle buraya para göndermeyi göstereyim. Yukarıdaki sarı altına tıkladığım zaman cüzdan adresim geliyor. U S D T T R C yirmi ağında buraya para gönderebiliyorum. Adresi kopyala dedim. Kripto borsama geliyorum. Örneğin Bybit'ten göndereceğim. Spot'a tıkladım ve çekmeye tıklıyorum. Sonra U S D T'yi seçtim. Yeni bir adres ekle diyor. Adres ekle diyorum. Adresi yapıştır diyeceğim. Ağımız T R C yirmi. Açıklama isterseniz yatarsın, yazabilirsiniz. Waterfall Farm U S D T. Adresim eklendi ve doğrulandı arkadaşlar. Artık buradan adresimi seçip T R C yirmi ağında spot hesabımdaki, e, tümünü kırk dokuz doları gönderiyorum. Çekme diyorum. Gerekli şifreleri girdim arkadaşlar. Çekim işlemi için başvuru gönderildi diyor. Artık uygulamama gidip bakacağım. Birkaç dakika içinde paramız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada, e, arta kalanlarla beraber elli doları geçmiş oldu. Şimdi burada arkadaşlar Shell oranı var. yüz otuza birmiş şu an. Bence ucuz ama bu değişebilir arkadaşlar. Siz bir süre takip edip kafanızda bir yer belirleyip girip çıkabilirsiniz. O riski kendiniz almanız gerekiyor. Ben yüz otuza bir ucuz olduğunu düşünüyorum. Mesela bunu yüz yirmi beşe bir, yüz yirmiye birden satarsak kar etmiş olacağız. Onu da ayrı bir video yaparız. Şimdi Shell nasıl alınır onu hemen göstereyim. Burada artık dolardan Shell'e geçmek istiyorum ben. Yani Shell'i ucuzken alıp pahalıyken satmaya çalışacağız. Olayın mantığı bu. altı bin beş yüz Shell almak istiyorum diyoruz. Hemen şifremizi yazalım. Bakın Shell'imizi aldık. Artık biz bu oranı takip edeceğiz ve yüz otuza birden küçük sattığımız zaman kârdayız demektir. Öyle düşünebilirsiniz. Oyunu tabi normal çiftçilik oyununu da olarak yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Ama bu Shell'i alıp satmak hızınızı arttırabilir. Ama, e, ufak da olsa risk vardır. Riskinizi değerlendirin. Rakamlara bakın. Gü-, Shell'in günlük değişimine bakın. Bu şekilde karar verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.